Minecraft parodileri şehrinde sıradan ve huzurlu bir gündü. Ama bu huzur şehrin bankasının soyulmasıyla bozuldu. Kim olduğu bilinmeyen gizemli bir kişi bankadan iki çanta dolusu elmasla kayıplara karıştı. Bu da tabii ki de güzel şehrimizin iflas etmesi anlamına geliyordu. Polis olaya hemen el koydu. Kerem komiser çoktan bir şüpheliyi bulmuştu bile. Fakir ve ailesi. Ama bir sorun vardı. Fakir de tüm bunları Kerem komiser ve ailesinin yaptığını düşünüyordu. Yani anlayacağınız iş çıkmaza girdi arkadaşlar. Biz de elimizde olan tüm delilleri topladık. Ve biz de bir çukur oluşturduk. Çukurun bir tarafında Kerem komiser ailesi, diğer tarafında da fakir ailesi vardı. Çukurun içinde ise yine bir tarafta Kerem komiser ve Aslı polis, diğer tarafta da fakir ve Miray var. Evet arkadaşlar, bugün iki aileyi de sorgulayacağız ve suçlu olanları karşı tarafın ailesinin çukuruna atacağız. Ve orada bunlardan çok pis dayak yiyecekler. Evet arkadaşlar, ben hakemim. Bugünkü sorgulamaları ben yapacağım. Ama onun öncesinde size sormak istediğim bir soru var. Sizce şehrimizin bankasındaki elmasları hangi aile çalmış olabilir? Kerem komiser ailesi mi? Yoksa fakir ailesi mi? Şimdi herkes tarafını seçsin ve videoyu beğenip abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Bana fikrimi soracak olursanız ben hakem olduğum için iki tarafı da destekleyemem. Zaten çok kararsızım arkadaşlar. Umarım herkes tahminini yapmıştır çünkü video sonunda tahmini doğru çıkanlar bizden kocaman bir kalp kazanıyor arkadaşlar yorumlarda. Hadi videoyu da beğendiyseniz sorgulama başlasın. Bugün bana yardımcı olacaklar arasında Herobrine var. Merhaba Herobrine, hoş geldin.
Hoş buldum zengin. Demek Kerem komiser ve fakir ailesinden bir tane hırsız çıktı öyle mi?
Galiba öyle. İki aileden biri bankayı soydu ama kim yaptı bilmiyoruz. Bari sen kimden şüpheleniyorsun?
Fakirler öyle bir şey yapmaz zengin, biliyorsun. Kesin Kerem komiser yapmıştır.
Pek emin değilim. Kerem komiser de böyle bir şey yapmaz aslında. Evet bakalım Aref, sen ne diyorsun?
Tabii ki de babamlar böyle bir şey yapmaz, tamam mı? Kesin Kerem komiserler yaptı.
Hiç de bile evladım, benim oğlum asla böyle bir şey yapmaz.
Babacım, ben de Kerem komiseri tutuyorum. Sonuçta o polis asla böyle bir şey yapmaz. Arkadaşlar durum eşit gözüküyor. Herkes birini destekliyor yani. Şimdi kanıtlarımıza bakacağız, tamam mı? Evet, buradaki gördüğünüz sandıkta kanıtlar var. Şimdi açıyorum sandığı. Bakalım kanıtlarımız neymiş arkadaşlar. Ha, bunlar da ne? Bir tane elmas bot. Evet, bu fakirlerin evinde bulundu. Bir tane elmas maden delme aracı. Evet, bu da Kerem komiserin evinde bulundu. Bu da elmas kılıç. Bu da Arda'nın dükkanında bulundu. Evet, bu da, bu ne böyle ya? Göz bandı gibi bir şey galiba bu. Bu da Kerem komiserin evinde bulundu. Son olarak bu da fakirin evinde bulundu.
Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Şimdi bakacağız hepsine. Yani elmas bot zor bulunan bir eşya. Yani bu da elmastan yapıldığı için hırsızın işi olabilir. Elmas maden delme aracı da elmasları parçalara ayırmak için olabilir. Elmas kılıç da elmaslardan yapıldığı için çalınan elmaslardan olmuş olabilir. Bu göz bandını niye buraya getirdiler bunu bilmiyorum. Tek olamaz, kör oldum. Kör oldum. Hayır olamaz, göremiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen çıkarmalıyım şunu arkadaşlar. Tamam, her yer aydınlandı. Korktum ya.
<laughs> Bir daha tak zengin, bir daha tak hadi.
Dalga geçme herobrine ya, korktum zaten.
Ya zengin amca babam öyle bir şey yapmaz, lütfen bırak onu.
Ayşe'cim birazcık sakin olur musun lütfen? Evet bakalım, bu da fakirlerin evinden bulunmuşsun. Neymiş bu? Aha, peri mi? Elmas peri. İnanamıyorum fakir, ne yapıyordun bu elmas periyi ya? Bakalım ay, hangisinin evinden çıktı bu, göreceğiz arkadaşlar. Ben şu periyi en iyisi bir serbest bırakayım. Hop güle güle pericik, hop tamamdır. Olamaz. Lan neyi çaldın? Hayır, botu çaldı. Elmas botu getir. Hop getir buraya şu elmas botu, sana diyorum. Olamaz ya. Botu kaptırdık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz en iyisi sorgulamaya geçelim. Evet Nob, sen Kerem Komiser'in ekibindensin. Şimdi söyle bakalım. Hırsızlık yapıldığında olay yerine ilk sen gitmişsin.
Evet doğrudur, ben gittim.
Madem gittin, hırsızı niye yakalayamadın? Çabuk konuş.
Ben uyuyakalmışım o yüzden.
Ne? Uyuya mı kaldın? Görev başında uyuyakaldın öyle mi? Fakir kardeşim, atıyorum bunu.
Gönder zengin.
Tamamdır.
Lütfen atma lütfen, bir daha uyumayacağım, söz veriyorum, lütfen atma.
Yok yok, sen aşağıda uyumaya devam et, güle güle bakalım hop. İşte böyle tamamdır, saldırın ona, saldırın, işte bu kadar dayağı yedi.
Gel buraya.
Şimdi sırada kim varmış? Evet Dilen çocuk, sen ne yapıyorsun burada ya?
Ben Ayı'nın en iyi arkadaşı olduğum için, suç ortağı olduğum için buraya getirdiler beni.
Öyle mi? Hırsız kaçarken hırsızı gördüğün söyleniyor. Peki buna ne diyeceksin?
Evet hırsızı gördüm. Sonra polisi arayacaktım ama daha önemli işlerim vardı. Parkta oyun oynuyordum.
Tebrik ederim. Çok önemli bir işmiş. Kerem komiser, yolluyorum. Şunu iyi bir pataklayın bakalım. Defol git aşağı. Şimdi görürsün sen. Dövseniz alan şunu, pataklayın şunu biraz.
Saldır Aslı.
İşte böyle saldırın saldırın, tamamdır. Bir de utanmadan parkta oyun oynuyordum diyor. Evet bebek polis, nasılsın bakalım?
Ya nasıl iyiyim işte. Benim burada ne işim var zengin abi?
Sen de olay sırasında parkta oyun oynuyormuşsun ve hiçbir müdahalede bulunmamışsın. Yani Kerem komisere haber vermek hiç mi aklına gelmedi? Yoksa babanla işbirliği yapıp o elmasları beraber mi kaçırıyordunuz?
Yok ya, sadece çok heyecanlıydı. Ben de izleyeyim dedim öyle parkta sayıncakta sağ yanıyken hırsızın kaçışını izledim.
Aferin çocuğum, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Şimdi fakir amcan da gösterecek sana, tamam mı? Güle güle bakalım, işte aşağıda. Hadi fakir saldırın şuna da, işte böyle tamamdır, harikasın. Şüpheliler tek tek eleniyor arkadaşlar. Sonra kim kalacak? Hüsamettin.
Merhaba zengin amca.
Nasılsın, iyi misin acaba?
İyiyim iyiyim, fena değilim ama bu hırsızlığı aydınlatırsam çok daha iyi olacağım. Söyle, hırsızı görmüşsün ama hiçbir şekilde müdahale etmemişsin. O hırsızı sihirle durdurabilirdin ama hiçbir şey yapmadın. Niye? Yoksa fakirle işbirliği yapıp tüm elmasları kaçırmayı mı planlıyordun?
Yok ondan değil ya, karnım çok açtı. Hırsızın peşine düşmek yerine yemek yemeye gittim işte. Nasıl olsa Kerem komiser yakalar dedim ama yakalayamamış.
Tabii tabii, bu bana biraz inandırıcı gelmedi. O yüzden güle güle bakalım Hüsamettin, sen de aşağı gidiyorsun. Kerem komiser saldır saldır, işte böyle, aferin sana. Bakalım sırada bebek asker var.
Evet doğuyu duyu benim, evet benim.
Evet bebek asker, söyle bakalım. Tüm bu olaylar yaşandığında sen askeri alanın içindeymişsin. Her şeyi görmüşsün. Etrafında silahlar da varmış ama hiçbir şey yapmamışsın. Belki de gizemli kişinin maskesinin altında Kerem komiser olduğu için yapmamışsındır, doğru mu?
Hayır ya, ondan değil, ondan değil. O sırada bilgisayarda savaş oyunu oynuyordum, o yüzden oydu. Yani hırsızın peşine düşemezdim.
Çok güzel, çok güzel, tebrik ediyorum seni. Ama şimdi fakir amcanın oraya düşeceksin ve dayağını yiyeceksin. Defol bakalım fakir, hemen arkanızda saldırın işte böyle, hop saldırın, tamamdır.
Daha fazla yolla zengin hadi.
Senin keyfine göre yollamıyoruz herhalde burada, değil mi? Suçlu olanları yolluyoruz. Ali, nasılsın bakalım Ali'ciğim?
Sağ ol zengin amca, fena değilim ama sen sormadan söyleyeyim. Bu hırsızlıkla hiçbir alakam yok.
Demek ki hiç alakan yok. Bana verilen notlarda hırsız sizin evin önünden geçmiş. Pencereden sen o hırsızı görmüşsün ama hiçbir müdahalede bulunmamışsın. Kerem komisere haber vermemişsin. Niye yaptın bunu söyle bakayım.
Ya of, tamam itiraf ediyorum.
Heh, galiba bulduk arkadaşlar. Evet, et bakalım itiraf, et itiraf hadi. O gizemli kişi sendin değil mi?
Hayır ya, ben o sırada dizi izliyordum. Yani çizgi film izliyordum. Hırsızın peşine düşemezdim, tamam mı? Acildi yani, çok önemli bir sahne vardı.
Ne? Ulan çizgi film yüzünden mi yakalamadın hırsızı? Defol git Kerem komiser, bu da senindir dostum. Hadi bakalım saldırın saldırın, işte böyle, aferin size. Şimdi sırada Kemal Efendi var.
Ne istiyorsun zengin, ne istiyorsun? Elmasların yerini falan bilmiyorum ben.
Kemal abi, maskeli hırsız sen değilsin öyle değil mi?
Hayır değilim.
Ama sen spor yaparken spor salonunun önünden geçmiş. Sen durdurmamışsın. Niye yaptın bunu?
Spor yapıyordum, görmüyor musun? Yani kaslarıma baksana. Spor yaparken bile hırsızın peşine mi düşeceğim?
Yok, düşmeyeceksin de. Yani hiç olmazsa kaslı kollarınla polis arayabilirdin. Defol bakalım sen de güle güle. Fakir hemen orada saldırın, işte bu kadar. Arkadaşlar bu arada fakir ve Miray'ın boylarını iksirle büyüttük, haberiniz olsun. Evet Arda Efendi. Delil kasasındaki kılıç senin dükkanından çıkmış.
Evet zengin amca, ne olmuş?
Belki de çalınan Elmaslarla yaptın bunu.
Ya zengin amca deli misin? Ben dükkanımda zaten kılıçla satıyorum.
Ha evet doğru söylüyor arkadaşlar, dükkanda kılıç da satıyor bu. O zaman hırsız senin dükkanın önünden geçerken niye hırsıza müdahale etmedin o kılıçlarla?
Dükkanı temizliyorum.
Tamam, çok güzel, çok güzel bir bahane uydurdun. Şimdi Kerem komiser de temizleyecek. Seni güle güle bakalım Arda Efendi. Kerem komiser Aslı işte orada, saldırın, tamamdır, çok iyisiniz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Kimse kalmadı. Ulan o zaman suçlu kim? Gizemli kişi kim?
Aferin zengin, bulamadın.
Of nasıl bulamam, nasıl bulamam ya. Ha, Herobrine bir tane elmas düşürmüşsün dostum.
He, tamam, sağ ol Zengin.
Önemli değil dostum, önemli değil. Bir dakika. Herobrine!
<laughs> Benim gitmem gerekiyor, bay bay.
Olamaz arkadaşlar, gizemli kişi Herobrine'miş, Herobrine. Sersemler, siz de birbirinizi suçlayıp duruyorsunuz. İnanamıyorum arkadaşlar, hırsızlığı Herobrine yapmış ya. Of, bu gerçekten benim için de sürpriz oldu. Yani Herobrine'i doğru tahmin edenler gerçekten çok akıllıdır arkadaşlar. Benim hiç aklıma bile gelmemişti. Of neyse, şimdi fakir Kerem komiserle beraber her yerde Herobrine'i arayacak. Yardımı...
Minecraft parodileri şehrinde esrarengiz bir gün bizi bekliyordu. Sokaklar bomboştu. Çünkü şehirdeki herkes panik içindeydi. Bunun nedeni ise sabah kalktığımızda arka bahçemizde bulduğumuz 4 tane mezardı. Bu mezarlar sırasıyla Kerem Komiser'in kötü ikizi, Ali'nin kötü ikizi, Zengin'in kötü ikizi ve son olarak Aslı Polis'in kötü ikizi. Evet arkadaşlar, sabah kalktığımızda bu manzarayla karşılaştık. Ve hemen tüm ekibi topladık. Kerem Komiser, ben, Zengin ve Arda. Şimdi tek tek bu mezarların içine gireceğiz. Tabii ki de mezarın içine girmeden önce bu gördüğünüz 4 tane sandıktan birini seçiyoruz. İçindeki silahı alıyoruz ve mezarın içine öyle giriyoruz. Ayrıca bize destek olmak için çocuklar ve Kemal abi de burada.
Hadi fakirleri başaracaksınız.
Teşekkür ederiz çocuklar, desteğiniz için sağ olun. Arkadaşlar ayrıca size bir sorum var. Bu gördüğünüz kötü ikizlerden en korkuncu sizce hangisi? Fikrinizi yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar ben de çok tırsıyorum ama en korkuncu benim kötü ikizim galiba. Öyle mi dersin Kerem Komiser? Sanki Ali'ninki biraz daha korkunç.
Ya fakir, benimkine bir baksana. Benimki daha korkunç.
Asıl benimkine bakın babacığım, bu daha da korkunç.
Neyse arkadaşlar, yorumu size bırakıyorum. Sizce hangisi daha korkunç, yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün desteğinize çok ihtiyacımız olacak. Bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz.
Hadi bakalım Kerem komiser, ilk önce mezara sen giriyorsun. Hadi dostum. Tamamdır arkadaşlar, yanımdan ayrılmayın. Hadi in, bitirelim şu işi. Evet bakalım arkadaşlar, benimlesiniz öyle değil mi? Şimdi şu 4 sandıktan birini seçiyoruz. Hazır mısınız bakalım hangisini seçsem acaba? En iyisi hangisinde var? Sen mi sen mi sen mi? Seni seçtim, bakalım ne varmış. M4 Assault, tamam, güzel silah arkadaşlar, ben beğendim yani, öyle değil mi abiciğim? Evet Kerem, ama orada çok dikkatli ol kardeşim. Sen orasını merak etme, bu benim işim, hiç merak etmeyin. Hadi fakir, ben gidiyorum. Dikkatli ol Kerem komiser. Tamam tamam, orasını hiç merak etmeyin, gidiyoruz bakalım. Hadi arkadaşlar benimlesiniz öyle değil mi? Hemen şunu da kıralım. Olamaz, aşağıda bir şey var, şimdi gidiyoruz. Hop. Olamaz. Ha, of, ayağım, nereye geldim ben? Burası da neresi? Ha, olamaz. Şunun tipine bakar mısınız?
<laughs> Oo, ikizim gelmiş. Hoş geldin. Çok leziz gözüküyorsun.
Hayır, etrafta bir sürü silah var arkadaşlar. Seni durdurmaya geldim, tamam mı?
Durdurmayı mı? <laughs> Benim akşam yemeğim olacaksın.
Ne akşam yemeği, ne demek istiyorsun?
Şimdi görürsün. Mücadeleye hazır mısın? İşte geliyor, geliyor. <laughs> İşte burada. Saldır Poppy Playtime.
Olamaz, işte şimdi hapı yuttun. Gel bakalım Poppy Playtime, olamaz arkadaşlar, geliyor üstüme. Al bakayım şunu, al bakayım, olamaz, gerçekten çok güçlü, al bakayım şunu da, şunu da al, tamamdır. İşte Poppy Playtime bu kadar mıydı?
<laughs> Aferin. Güzel gösteriydi. Sıra bende. Gel bakalım.
Seni yenmek için silah bile ihtiyacım yok. Gel şimdi sorarım sana gününü. What? Al bakalım. Olamaz arkadaşlar, bu ne?
Gel buraya, şimdi yedim seni, mahvettim seni.
Çok hızlı. Anneciğim olamaz. Al bakayım.
Al bakalım şunu, şöyle de al bakayım, şimdi görürsün sen.
Allah, göremiyorum ki seni sersem.
Benim uzağa yetişebileceğini mi sandın, yetişemiyorum sana.
Defol git. Olamaz arkadaşlar. Bunu bir an önce yenmeliyiz. Al bakayım şunu. Şunu da şöyle al. Çok hızlı arkadaşlar bu. Oy, al bakayım şunu. Olamaz. Mermilerim bitiyor. What? Al bakayım, tamamdır. Son anda. O neydi lan öyle? Olamaz. Bu gerçekten çok ama çok zorluydu. Hadi şuradaki şalteri indirelim. Herhalde geri döneceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Gidiyoruz. Hop. İşte geldim, buradayım. Kerem komiser, iyi misin? Hiç iyi değilim fakir. Orası çok zorluydu var ya, tam bir psikopattı bu. Neyse dostum, sağ salim dönebildin. Hadi bakalım, sıra bende. Evet bakalım Ali, bakalım kötü ikizin ne kadar tehlikeli.
Çok dikkatli ol fakir dede.
Sen orasını merak etme. Arkadaşlar hazır mısınız? Kerem komiser bunu seçti. Bu yüzden bu boş. Biz de bu üç tanesinden birini seçeceğiz. Ve hop, seni seçiyorum bakalım. Lazer silahı en sevdiğim, tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz. Hemen şurayı şöyle kazalım. Hop tamam, hop bu da tamamdır. Ben gidiyorum zengin abiciğim.
Dikkatli ol kardeşim. Gözün açık olsun.
Sen orasını hiç merak etme. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım hop. Ha, nereye geldim ben? Burası da neresi? Arkadaşlar burada televizyon falan var.
Ali, kötü ikiz Ali burada mısın?
Sesime gel fakir dedi. <laughs>
Olamaz, sesleri duyuyor musunuz? Geliyorum geliyorum, neredesin? Ha? Onlar da ne? Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Orada bir takım hayaletler var.
Hadi buradayım, gelsene.
Olamaz, her yer hayalet kaynıyor. Hemen buradan geçmeliyim arkadaşlar. Bir an önce hop şöyle geçelim. Hop şuraya da geçelim. Tamamdır. Olamaz olamaz, yanıyorum yanıyorum. Şöyle geçeyim. Tamamdır, şöyle geçeyim. Olamaz, son anda kurtuldum. Arkadaşlar şu hayaletleri görüyor musunuz? Çok tehlikeli bunlar. Şimdi sorarım bunları. Alın bakalım sersemler. Al bakayım şunu da şunu da al. Tamamdır. İşte mahvettim bunları. Hop şöyle şunu da al. Duvarların içinden geçiyorlar. Al bakayım. Neredesin lan, neredesin? Al bakayım şunu da. Olamaz.
Hayaletlerimden uzak dur.
Durmayacağım, tamam mı? Al bakayım şunu da. Tamam, bitti mi? Hepsi tamam mı? Duvarın içinden geçip duruyorlar. Şunlara bakar mısınız? Bunlar da ne böyle? Söyle çabuk, planın neydi?
Seni hiç ilgilendirmez.
Öyle mi dersin? Hemen şunu şöyle bir doldurayım ben. Tabi buna ihtiyacım da yok. Şimdi görürsün bakalım. What? Defol git sersem, tamamdır. Arkadaşlar bu kötü ikiz de tamam. Şimdi şurada gördüğünüz şalteri indirip geri dönüyoruz. Oy, bunlar da çok değişik şeylermiş. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop. İşte geldim, buradayım.
Fakir iyi misin kardeşim?
İyiyim ama bu çocuk çok yaramazdı. Çok kötü bir kötü ikizi var bunun.
Ya fakir dedi, benim suçum ne ya?
Evet doğru, neyse bakalım. Hadi zengin abicim, sıra senin.
Tamamdır, çekilin yoldan. Evet bakalım arkadaşlar, sıra bende. Biraz tırsmıyor değilim ama başaracağım.
Dikkat et zengin.
Teşekkür ederim Kemal abicim. Evet bakalım fakir bunu açtı, Kerem komiser bunu açtı. Bize de iki tane kaldı. Hangisini seçsem? Hop seni seçiyorum. Ne varmış? Arkadaşlar bir Tesla Gun çıktı. Yaşasın, bu çok iyi be.
Ya zengin öyle deli deli kullanma şunları abicim ya, birine bir şey olacak.
Tamam fakir ya, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şurayı şöyle kazalım. Bu bir, hop bu da iki. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Hop güle güle. Ha, neredeyim ben? Olamaz. Arkadaşlar burası da neresi? Şuradaki iskeletlere bakar mısınız? Olamaz, her şey çok ama çok korkunç. Neyse ki Tesla silahım burada. Hemen şöyle gidelim. Olamaz. Ha? İşte burada. Kötü ikiz. Niye böyle üzgün gözüküyorsun? Anlamadım, tamam mı? Neler oluyor? Boxybo. Anneciğim Boxybo geliyor. Al bakayım Boxybo. Olamaz. Al bakayım şunu da, şunu da şöyle al. Al bakayım. Hayır hayır, al bakayım. Tamamdır. Yendim onu, yendim. Bu da ne? Olamaz arkadaşlar. Burada da mumyalar falan var. Sen
Oo, Boxy o tuzağım nasıl işe yaramaz nasıl?
Buraya seni durdurmaya geldim ve seni koruyan yaratığı yenmeyi de başardım.
Bu burada bitmez, geri döneceğim.
Öyle mi dersin? Hı? Arkadaşlar tam şurada bir evet saatli bomba var. Tamam o zaman bak silah kullanmıyorum.
He? Fikrini değiştiren de ne?
Şimdi göstereceğim ne olduğunu. Burada çok güzel bir oyuncak varmış. Şöyle yapayım. Hadi ben gidiyorum. Güle güle bakalım. Evet arkadaşlar patlıyor patlıyor. Hadi bakalım tamamdır. Evet şimdi buralarda şalter aramalıyım. İşte burada. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Yaşasın ve ben de başardım. Hadi bakalım hop. İşte geldim buradayım. Yaşasın başardım fakir.
Helal olsun zengin abicim sana, seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım Arda Efendi sıra senin.
Tamamdır zengin amca. Hemen Aslı polisin kötü ikizini yenmeye gidiyorum. Evet arkadaşlar gidiyoruz, hazır mısınız? Evet bakalım, bana sadece bir tane sandık kaldı. Diğer bütün sandıkları açtılar. Bu muydu? Hayır bu değil. Evet işte buydu. Tamamdır, aldım Sonic silahımı. Vay güzelmiş bu arkadaşlar, sevdim bunu. Hadi şimdi gidelim. Şimdi mezarı kazıyorum. Bana şans dileyin.
İyi şanslar Arda.
Dikkatli ol oğlum. Merak etme babacığım. Hadi bakalım arkadaşlar, hemen şuraya şöyle kazalım. Hop şunu da şöyle kazalım ve gidiyoruz. Hazır mısınız? Hop güle güle. Anneciğim. Of nereye geldim arkadaşlar? Burası da neresi? Açık alanda bir yere geldim ama ben mezarın içine girmiştim. Nasıl oluyor bu? Kesin bu mezarlarda büyü falan var. Ha? O da ne? Arkadaşlar bir şey olamaz. Bunu gördünüz mü? Ne yapıyor bu? Anneciğim ulan size şimdi sorarım ben size gününüzü. Olamaz. Şuna bakar mısınız? O ne yapıyor bu böyle? Alın bakalım sersemler. Alın bakalım şunları şöyle. Olamaz arkadaşlar. Bunlar sandığımdan daha kalabalık. Kötü ikizi gördüm ama orada al bakayım şunu. Şunu da al bakayım. Olamaz. Şu şefe bakar mısınız? Yukarıdan büyülü bir şeyler yapıyor bu böyle. Bu da böyle. Anneciğim olamaz. Şimdi soracağız ona, merak etmeyin. Aa, bak bak seni sersem, al bakayım, al bakayım şunu, şunu da şöyle al bakayım, yeneceğim oğlum seni. Aa, olamaz. Şunu da al, şunu da şöyle al, şunu da al. Defolun gidin lan, defolun başımdan. Ne yapıyor bu, ne yapıyor? Olamaz. Özel gücünü kullandı resmen. <laughs> Şuna bakar mısınız? Her yeri yangın yerine çevirdi. Kötü ikiz, artık buna engel olmalısın, tamam mı? <laughs> Hiç de bile engel olmayacağım. Öyle mi dersin? O zaman bunu hak ettiniz. Al bakayım, al bakayım Kızılderili şef, şunu da al. Şimdi göstereceğim sana gününü, işte böyle. Hop hadi bakalım, sonun geldi oğlum senin, al bakayım. Tamamdır arkadaşlar. İşte başardık, mahvettik onu. Sen Kızılderili şefe ne yaptın? Şimdi anlarsın ne yaptığımı. Resmen yamyam saldırısına uğradım. Al bakayım sersem, defol git. İşte bu kadar, tamamdır arkadaşlar. Hemen şunları da şöyle alalım, belki lazım olur. Evet şimdi şurada bir şalter aramamız lazım. Of nerede bu şalter, nerede? İşte burada ağacın arkasında. Hadi bakalım hemen gidiyoruz buradan. Hop. Ha, işte geldim. Çok zordu. Evet yamyamların saldırısına uğradım.
Ne yamyam mı? Olamaz.
Neyse ki başardım, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, Arda da başardığına göre şehri kötü ikizlerden temizledik. Ama size bir sorum var. Sizce bu kötü ikizlerden en korkuncu hangisiydi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Yani bence benimkiydi, bana oy verebilirsiniz. Hadi bakalım. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.